Sayın Özhan Aşkın Öztürk'ü Kocaeli Darıca Belediye Başkan adayımız olarak
İYİ Parti, Kocaeli'de bir belediye başkan adayını daha açıkladı. İYİ Parti Darıca Belediye Başkan adayı Aşkın Özhan Öztürk oldu.
Hayır. Evet. Çok teşekkür ederim.
Sayın
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Darıca Belediye Başkan adayını grup toplantısında açıkladı. Meral Akşener gerçekleşen grup toplantısında Darıca Belediye Başkan adayı olarak Aşkın Özhan Öztürk'ü açıkladı. Meral Akşener, başkan adayını kürsüde yanına alarak ellerini havaya kaldırırken, İl Başkanı Nusret Acur da eşlik etti.
Özhan Aşkın Öztürk'ü Kocaeli Darıca Belediye Başkan adayımız olarak kürsüye davet ediyorum.
Evet, gel bakayım. Lütfü Bey nerede? Hayır. Evet. Çok teşekkür ederim.
Sayın